Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere bu iki renkten oluşan güzel bir model hazırladım yine. Bu hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün hazırladığım modelin ipini kahverengiden ve boncuğu da limon sarısından seçtim. Ben modeli hazırlarken bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden veya zemininden renklerini oluşturabilirsiniz. Düz yazmayı da yapmak isterseniz yazmanız ne renkse ipiniz o renkten ve boncuğu da yine yakışan ve sevdiğiniz renkten oluşturarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Kullandığım tığım da 21 numara. Ben 21 numarayı tercih ediyorum. Dantelde de ve oyada da bu numarayla yapıyorum arkadaşlar. Elim 21 numaraya yatkın. Sizin eliniz 21 ve 22 numaraya yatkınsa 2 numarayı da kullanabilirsiniz. Ve modelimizin tığlamasını da 3 zincir çekerek oluşturdum. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçeceğim arkadaşlar. Ve modelimiz de böyle bir model. Gördüğünüz gibi yine zarif ve kibar bir model. Hemen yapımına geçeceğim. Evet arkadaşlar, hemen yapımına geçeceğim. Başlarken ipimi sabitledikten sonra iki kez ilerledim ve yuvayı oluşturarak devam ettim. Şimdi ipimi sabitledim arkadaşlar ve bir kez ilerledikten sonra 3 tane zincir çekiyorum. Hemen sıradakine giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle kapattım. Sık iğne ile bağladıktan sonra iki kez doluyorum ve sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum ve 1, 2, 3 ve 4 kez çekerek dörtlü trabzan yaptım arkadaşlar. Ve hemen trabzan dibinden giriş yapıyorum. Yarım sık iğne işlemiyle bu arada trabzan yuva oldu arkadaşlar. Yarım sık iğne ile giriş yaptıktan sonra 11 tane zincir çekerek devam edeceğim ve 10, 2, 4 ve 11 arkadaşlar, hemen yuvaya giriş yapıyorum. Yarım sık iğne işlemiyle. Bir tane daha yarım sık iğne işlemi yapıyorum. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Hemen yeniden yuvaya giriş yaptım. Yarım sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi modeli ters çeviriyorum ve 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane zincir. Hemen sıradaki 11 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Yine yarım sık iğne işlemiyle kapattım.
Kapattıktan sonra şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir arkadaşlar. Hemen ikinci 11 tane zincirden oluşan bölme giriş yapıyorum ve yarım sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi modeli ön yüze çeviriyorum. Hemen tekrardan 9 tane zincirden oluşan bölüm yuva oldu arkadaşlar bu arada. Yarım sık iğne işlemiyle giriş yaptıktan sonra şimdi buraya 2 tane zincir çekerek pırpır yapacağım. 7 tane pırpır oluşturacağım. Boncukları alayım şuradan. 2 zincir ve sık iğne işlemiyle kapatıyorum. 2 zincir ve sık iğne işlemiyle kapatıyorum. Ve 4 oldu. 5, 6 ve bu 7 oldu. 7 tane pırpırı oluşturduktan sonra tekrardan bakmak istiyorum arkadaşlar. 2, 4, 6 ve 7 tane yapmışım. Şimdi 6 tane zincir çekerek 11 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapmıştım. 6 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Yarım sık iğne işlemiyle şöyle yaptıktan sonra şimdi bir tane zincir oluşturuyorum. Bu bölümde boncukla devam edeceğim arkadaşlar. Önce 6 tane boncuk kapatacağım. 6 boncuk kapattıktan sonra bir zincir ve bir boncuk işlemiyle tekrardan bir zincir ve bir boncuğu tabiri caizse 6 boncuğun göbeğine yerleştiriyorum ve 6 boncuğu ortalıyoruz. Tepeden giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Tekrardan 6 boncuk kapatarak devam edeceğim arkadaşlar. Önce 6 boncuk, ardından bir zincir ve bir boncuk, tekrardan bir zincir işlemiyle ve aynı işlemle 6 boncuğu tepeden giriş yaparak kapattım. Ortalayarak giriş yapıyoruz arkadaşlar. 2 tane yaptıktan sonra şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Ve tığlamada yeniden bakmak istiyorum arkadaşlar. İlk 3 tane kutucuğu boş bırakıyorum ve dördüncüye giriş yapıyorum. Ve sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi 1, 2 ve 3 zincir. Hemen sıradakine giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. 2 kez ilerliyorum arkadaşlar. Siz genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltabilirsiniz. Ben 2 kez ilerleyerek yaptım. Şimdi yeniden bir tane daha anlatacağım. 2 kez doladıktan sonra sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaptım ve dörtlü trabzan yapıyorum. Önce bir, ardından ikişer çekerek dörtlü trabzan yaptım.
Dörtlü trabzan oluşturduktan sonra trabzan hemen dibinden giriş yapıyorum yarım sık iğne işlemiyle ve ardından 11 tane zincir çekerek devam ediyorum. Bu arada zincirleri gevşek tutmayacağız arkadaşlar. Ve 11 zincir oluşturduktan sonra sık iğne ile kapattım yarım sık iğne işlemiyle. Bir tane daha yarım sık iğne işlemi yapıyorum. Tekrardan 11 tane zincir çekerek devam edeceğim. Ve 11 tane zincir oluşturduktan sonra tekrardan giriş yapıyorum. Yarım sık iğne ile kapattım. Modeli ters çeviriyorum. Şimdi 6 tane zincir çekerek devam edeceğim. Ve 6, hemen sıradakine giriş yapıyorum. Yine yarım sık iğne ile. Ardından 9 tane zincir, 6, 8 ve 9. İkinci 11 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Yarım sık iğne ile kapattıktan sonra modeli ön yüze çeviriyorum arkadaşlar. Yeniden yuvaya giriş yapacağım yarım sık iğne ile. Ardından 2 zincir ve giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. 2 zincir ve giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapatıyorum arkadaşlar. 7 tane pırpır yapacağım. Aynı işlemle. 4, 5, 6 ve 7. 7 tane yaptıktan sonra yine 6 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Yarım sık iğne işlemiyle. Ve bir tane zincir oluşturduktan sonra şimdi boncukla ilerleyeceğim. Önce 6 tane boncuk kapatıyoruz. Ardından bir boncuk, bir zincir ve bir boncuk işlemi ve bir boncuğu 6 boncuğa boncuğun göbeğine yerleştiriyoruz arkadaşlar. Ve tekrardan 6 boncuk kapatarak devam ediyorum. Önce 6 boncuk. 6 boncuğu kapatırken sıkmadan arkadaşlar, gevşek de olmayacak, sık da olmayacak. Gevşek olursa istediğiniz gibi durmaz. Sık da olursa yerleştirmekte zorlanırsınız bir boncuğu. Şöyle 2 tane yaptıktan sonra yeniden 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3. Ve tığlamada ilk 3 tane kutucuğu boş bırakıp dördüncüye giriş yapıyoruz.
Sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi 1, 2 ve 3 zincir sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyoruz arkadaşlar. İki kez ilerledikten sonra dörtlü trabzan yaparak devam ediyoruz. Modelimiz yapım aşaması olarak bu şekilde. Ve gerçekten yine güzel bir model. Arkadaşlar yine kendim tasarladım. Kendi tasarladığım bir model arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Genelde sevdiğim modellerde küçük değişiklikler yaparak sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ve bu modeli kendim tasarladım, hazırladım ve sizler için bu renklerle yapmaya çalıştım arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenir ve yaparsınız. Gördüğünüz gibi yine modelimiz hem çıtı pıtı hem güzel durdu. Şöyle model seven arkadaşlarımız eminim bu modeli de seveceklerdir. Daha önce tasarladığım modellerin çoğunu sizler çok beğendiniz arkadaşlar. Benim gibi içerik üretici arkadaşlarımız çoğunu yaptılar ve paylaştılar. Sizler de çok beğendiniz. Evet arkadaşlar, bu modelde benim tasarımım gördüğünüz gibi yine güzel durdu. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.